<laughs> 주세요, sign, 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 sign. Selfie. Sonunda vardık. Sonunda vardık.
이지야.
<laughs> He's taking pictures. Evet, sonunda otel bölgesine vardık ve şimdi otele doğru yürüyoruz. Çok mutluyum çünkü bir saatte otobüste buraya kadar gelmek zorunda kaldık. Ama sonunda ve çok açız. Yakışıklı.
음, 이건 좀 달랐어.
Baba. Arkadaşlar Hotel California'yı buldum. Jeju'daymış. <laughs> Hotel California. Ne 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 ne. Otelimize geldik. Sweet May.
이거를 따로 카운트해봐야 돼.
Et yemeye gidiyoruz şimdi. Check you look at this pig. <laughs> Yo.
뭐 잘 먹었습니다.
잘 먹었습니다. <laughs> Bu saatte taksi falan olmadığı için <laughs> yürüyerek beach'e doğru gidiyoruz, plajlara doğru. Ve ne kadar sürdüğünü size, sürdüğünü size söyleyeyim. kırk dakika falan. forty minutes
음, 이제 six minutes.
Yeah.
음,
altı dakika kaldı. Gördüğünüz gibi karanlıklara doğru yürüyoruz. <laughs> Nereye gidiyoruz? Yol gözükmüyor ama evet. Navigasyon bize diyor ki iki dakika sonra oradasınız. <laughs> Finally! <laughs>
음, right.
너무 bright야.
Your turn.
자기 사랑해. Bu taş devri değil mi ya? <laughs> Vilma neredesin Vilma? 좀 귀엽네 우리 애기. Burada seven Eleven var.
Rain cloud.
Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi çok güzel havuzu olan bir yere gidiyoruz ve orada lunch'ımızı yiyeceğiz ve sonra da artık denize doğru geçiş yapacağız. Bir anda böyle yağmur yağdırdı. Şaka gibi.
Buranın güzelliği şaka mı? Çok güzel bir vibe yapmışlar. Hemen plajın yanında böyle havuzlu bir kafe var. Burada yemeğinizi yiyip havuzun keyfini çıkarıp aynı zamanda manzara eşliğinde. Gayet güzel. Oturduğumuz yeri gösteriyorum şimdi.
아, here is this side.
Yes. Burası. Çok hoş değil mi? Çok iyi. Çok iyi.
이것도 저 try.
<laughs>
아, 이거 진짜 vacation.
Vacation'imda. Manzaramız bu plaj arkadaşlar. Çok iyi. 저기 이거 비디오입니다. <laughs> Food 왔어.
That's so.
맛있겠다. 와.
Let's try.
Yes, let's try.
Mm, not bad.
괜찮아? 음.
Last time I tried one was really bad. 이거는 This one
Oh, this one is okay? 나도 try 해볼게. <laughs> 저기 de orada.
다시 try.
저기도 보여 Türkiye. 뭐해?
It's moving.
<laughs> How was here? Did you like it?
Yeah,
그치? The water also was so nice. But the stones <laughs> 조금 아팠어. 근데 괜찮았어. Şunu kiraladık ve şimdi Hepçe Beach'e geldik. Şimdi biz kafeye gidiyoruz. Kafe kafe.
샤워.
샤워까지. 근데 다행히 비 안 왔어. Gideceğimiz kafe şurası. Bu şekilde gözüküyor ama aşırı şu anda rüzgar var. Şuradan dışarıyı izliyorsunuz, çok iyi. 맛있겠다잉.
My baby 아니야.
Your
Bu arada bunu yemeye geldik. Bu yengeçli bibimbap. Bu da balıklı porridge. Manzaramız. Arte Museum'a geldik şimdi. Hello, can you see us? <laughs> Hello. 오, waterfall 저기 어떡해. 와. 와.
really.
<laughs> Real 처럼 보여. 저기, 저기. 와.
사람이 없어서
Waterfall. Aslan Kral. <laughs> Who are you? 누구세요? Rabbit. Tavşanlar diyarına hoş geldiniz arkadaşlar.
부러워요 되게.
어, 예쁘네.
음.
왕거. 누구세요? <laughs>
여기 플래시 나서 너도 안 보여줘.
어, son akşam yemeği.
아비.
많이 찍었어. 많이. Elita bastı! Elita bastı! Elita!
교차로에서 우회전하세요.
Matcha latte.
오늘만큼 이렇게
Bu Allah'ın unuttuğu bir yerde bu arada arkadaşlar. Buraya gelene kadar gerçekten ne ışık vardı ne bir şey vardı. Burası biraz böyle lava konseptli bir yer arkadaşlar. Şurada üç tane oda <laughs> var, bilmiyorum ama orada insanlar konaklıyor belli ki. Burası da kafe. Fena değil. Ondan sonracığıma saat sekizde böyle bir canlı müzik başlıyor. Bir saat falan sürüyor. Ondan sonra öyle. Konsepti fena değil, evet. Ama çok dağ başında. Yolda kimse yok, ışık da yok, hiçbir şey yok. Hı.
뽀뽀했는데 왜 안
Ve kırıldı. Üçüncü günden herkese merhaba. Bugün son günümüz ve bugün de yapılacak çok fazla şey var. O yüzden izlemede kalın.
여긴 예쁘네.
Hmm. Bilin bakalım neredeyiz? 저기 우리 어디야 지금?
어, 정방폭포,
Hmm, şelaleye geldik.
정방 waterfall.
Yes. And çok güzel hava, sıcacık. Bugün de yağmur sözü verilmişti ama şu anda yağmur yok çok şükür. Ama sadece biraz bulutlu. Öyle. Bakalım güzel geçecek. Şurada acumalar sushi satıyormuş. <laughs> Burası da çok güzel böyle bankların olduğu şelale, manzaralı ve benim yakışıklı aşkım. Çok fazla da yabancı var bu arada burada. Burası bayağı meşhur bir yer çünkü. <laughs> Acılar içinde kıvransam da Snoopy Garden'a geldik. <laughs> I'm saying I'm in pain, but still we came here because it's 여행.
Yeah. At least you look little better now.
Yes. Bye Snoopy, 안녕. <laughs> Rüya şu an orada yapılıyor. Cactus. Ben de kaktüsüm eve gidince böyle <laughs> sarılacağım böyle kaktüsüme. World is filled with Mondays and today is Monday. <laughs> 그거 있어 자기한테. 아니 이거 같이 찍어요.
But Snoopy.
Snoopy 그냥. <laughs> Snoopy Snoopy 찍어요. 그런 거 있어? 있으면 좋아.
다 있을 거.
어, 맞아. Bizim Apple T V'de direkt çıkan bu şey. <laughs> Okay. Hmm. So, Sufyan is here.
<laughs>
<laughs> Phoenix Theater. Did you buy the ticket? Where is your ticket? Ticket ops. Let's see what they do here.
진짜 big.
어, burada oturup şunu izleyebiliyorsunuz. Let's take a sip. Tiyatro 여기도 있어 저기. <laughs> Rooftop'a bakın, çok iyi.
Remind that Hong Kong
Ah,
museum view.
yes. Snoopy arkadaşlar. Snoopy Garden beautiful.
That's Snoopy.
주세요. <laughs> 저기. 오. 오케이. 진짜 무슨 adventure야 이거는. <laughs> Bye bye 자기. <laughs>
Snoopy.
Camp yapan bir adet Snoopy ve arkadaşları.
<laughs> 어, 근데 다시 돌아왔어. Çok hoşuna. Baykuş. <laughs> Kum saati de var. Her şey matcha matcha. Sonunda bir tatilin daha sonuna geldik. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.